Hadi be.
Tribünler ayakta, milyonlar ekran başında ve Ebrar'dan müthiş bir smaçla set geliyor.
Hadi. Hadi. Hadi be. Hadi be Ebrar. Ses sayısı.
Set geliyor. Set geliyor.
Vestel sunar.
Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. bir artı bire hoş geldiniz. Filenin Sultanları Milletler Ligi'nde ikinci haftayı geride bıraktı. sekiz maç yaptık. Şu ana kadar altı galibiyetimiz var. Amerika etabını dört maçta dört galibiyetle geride bıraktık. Tam da planladığımız gibi geçtiğini söyleyebiliriz. Tabii planlamadığımız bazı noktalar da vardı. Ufak tefek sakatlıklar da yaşadık. Alper Erdoğuş bizimle birlikte değerlendireceğiz. Alper merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, dörtte dört mesela biz hep konuşmuştuk. E, dörtte dört hedefimiz güzel oldu değil mi?
Çok güzel oldu. Ee, takım da bir hedefe ulaşmış oldu. Çünkü kendilerine bu hedefi koymuşlar. Çok belli bütün açıklamalarından. Bu hedefe ulaşmaları da bence e, takımın motivasyonunu arttırma açısından e, çok önemliydi.
Hı hı.
Özellikle bana kalırsa Amerika Birleşik Devletleri galibiyeti ilerisi için bence çok önemli bir adımdı milli takımımız için.
Şimdi tabii sakatlıklar dedik. Özellikle Hande'nin sakatlığı bizim için sürpriz oldu. Ee, ilk mücadeleden itibaren hiç oynayamadı. Hande Baladın e, omuz ve sırt bölgesinde yaşadığı tutulma nedeniyle ondan hiç faydalanamadık Amerika Birleşik Devletleri ayağında. Şimdi o yokken bir de İlkin'in sakatlığı eklendi, bir diz sakatlığı. Devamında son iki maçta da Zehra'nın bir sakatlığı oldu.
Hı hı.
Yani arka arkaya yaşadığımız talihsizlikler de vardı. Ee, buna rağmen dörtte dört yapmak ekstra bir özgüven olsa gerek.
Tabii ki yani e, diğer e, oyuncularımızın da burada e, katkısı var. Yani Derya belki de e, V N L başlarken bu takımda ilk altı bu kadar çok süre alması öngörülmüyordu Derya'nın. Derya çok fazla süre aldı. Bunu zaman zaman iyi de değerlendirdi. Özellikle e, ataktaki performansı bence takımımız için önemliydi. Ebrar'dan bayağı bir yük aldı. Dönem dönem özellikle.
Hı hı hı. Şimdi e, Hande'den hiç faydalanamadık dedik.
Hı hı.
E, İlkin zaman zaman oynayabildi. Girçik onun da dizinde ufak tefek sakatlıkları vardı.
Hı hı.
Tabii Zehra son iki maçta hiç yoktu. Büyük ihtimalle Hong Kong'da da olmayacak. Nasıl etkiler takımı?
Ya muhtemelen olmayacak ama artı bir kişi daha götürecek miyiz acaba? Benim kafamdaki soru o oraya. Yani Zehra'nın yokluğunda acaba başka bir dışarıdan Deniz daha önce e, kadrodaydı.
Olmalı mı?
Bence olmalı.
Öyle sorayım.
Bir kişi daha olmalı çünkü çok fazla yük biniyor. Özellikle Eda'ya çok fazla yük biniyor.
Hı hı.
Eda'yı bence biraz daha idareli kullanmamız lazım. Çünkü üçüncü ayakla finaller arasında sadece dört gün var.
Evet.
E, çok kısa bir süre var. Ya Allah'tan çok uzak mesafelerde değiliz. Biz son ayağı Hong Kong'da oynuyoruz.
Hmm.
Tayland'da Bangkok'a geçilecek. E, çok uzun bir mesafe değil ama yine de ben biraz şey görüyorum. E, riskli geliyorum. Mutlaka artı bir oyuncumuzu e, orta oyunculardan götürmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi mesela Antalya geldi aklıma. Antalya'da Eda kenardaydı.
Hı hı.
Üç ortayla oynadık.
Hı hı.
Zehra Yüz Deniz de kenardaydı.
Deniz de kenardaydı ama. Evet.
Ee, Eda, Beyza ve Aslı ile oynamıştık.
Hı hı.
Şimdi acaba yine koç ya üç oyuncu da beni kurtarıyor der mi? Zehrasız gider mi?
Ya şu ana kadar hep öyle yaptı. Yani üç orta oyuncunun yeteceğini düşündü ama bence e, o riski almamamız lazım. Bir sakatlık durumu çünkü Eda daha yeni iyileşiyor. Daha yeni formunu yakalıyor. Yani bence çok riskli olur.
Kenarda oyuncularımız da var.
Mutlaka var ama tabii yani ama orta oyuncu pozisyonunda bir eksiğimiz var.
Girebilecek.
Bence mutlaka bir orta oyuncuyu daha kadroya katmamız gerekiyor Hong Kong ayağından önce. Dışarıda da olabilir belki, sahanın içinde de olabilir ama mutlaka artı bire ihtiyacımız var diye düşünüyorum ben. Bu kimi tercih eder bilmiyorum hoca. Çünkü orada şöyle bir problem de var. Yani şimdi bir tek Deniz milli takımla beraberdi. Onun dışındaki orta oyuncular milli takımla beraber çalışmadılar. Yani şu anda ne yapıyorlar?
Hı.
Tatildeler mi? Geziyorlar mı? Yani ne yaptığını bilmiyoruz. Tedavi mi oluyor bir antrenman mı yapıyor? Bir şey bilemiyoruz o konuyla ilgili. Yani oyuncunun hazır da olması gerekiyor. Çok kısa bir zaman var çünkü. Yani bu beş gün içinde hazırlanıp maça çıkacak oyuncu. O yüzden
Bireysel antrenman yapanları görüyorum ama bu dönemde e, birçok evlenen voleybolcu da var.
<laughs> düğün dönemi başladı.
E, düğünlerde genelde bir araya geliyorlar. Düğün dönemi başladı. E, hepsine de mutluluklar diliyoruz buradan. E, Hande İlkin, şimdi ikisinin de durumu şu an için belirsiz. Peki bir smaçör katkısı bekliyor musun ya da artı bir, artı iki
Ya ben Hande'nin toparlayacağını düşünüyorum. Bir sonraki ayakta bence tam oynayacaktır.
daha var, zaman var.
Orada bir sıkıntı yaşayacağımızı,
Çünkü bir sakatlık değil yani o, yani bir tutulma, o kas falan, o açılabilir.
bir kas spazmı var evet. Ya evet yani o ben toparlayacağını düşünüyorum onun. İlkinin durumunu bilmiyorum. Yani son maçta da iyi gözükmedi aslında. Yani belki sakatlığı da etkiliyor olabilir performansını. Onun durumunu bilemiyorum ama ben o pozisyonda da bir yedeklemeye daha ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Özellikle servis karşılamada bu kadar zorlandığımız e, maçlardan sonra belki oraya bir Meliha hamlesi e, kadronun içine monte edilebilir mi diye düşünmüyor değilim. Yani
Çok da konuşuluyor Meliha.
yani koçun tabii ki buradaki e, düşüncesi bence farklı. Bunu çünkü gösteriyor sürekli. Bütün hareketleriyle gösteriyor. Başka kimseyi takımın içine bence çok sokmak istemiyor. Takımın kadrosunu geçen seneki kadronun dışına pek çıkarmak istemiyor gibi ben e, algılıyorum yaptığı seçimlerden.
Şimdi milli takım toplandıktan sonra yaptığı ilk açıklamalardan biriydi zaten bu.
Hı hı.
Daniele Santarelli'nin E, az kadroyu koruyacağız. Böyle yola devam edeceğiz. Belki geniş kadroda bir iki arkadaşımızı deneyebilirim demişti.
Hı hı.
Ama geçen sene bizi başarıya taşıyan kadroyla devam edeceğini söylemişti net bir şekilde Daniele Santarelli. Şimdi performanslara bakalım. sekiz maç geride kaldı. Yaz döneminde mesela Vargas yavaş yavaş üzerine koya koya geldi gibi değil mi?
Hı hı, kesinlikle.
Şimdi Ebrar özellikle Amerika maçında bir sıçrama gördüm ben Ebrar'da. E, smaçörler için çok bir şey söyleyemeyeceğiz. Yani İlkim ve Hande için çok bir şey söyleyemeyeceğiz ama mesela Tuğba ve Derya yine yorumunu isteyeceğim senden. Teker teker köşe oyuncuların yorumlara, performans hakkında yorumlarını alayım.
Ee, Ebrar, ilk önce Ebrar'ı, evet Ebrar'ı e, konuşmamız gerekirse öncelikle bizim çok önemli bir e, oyuncumuz Ebrar.
O yükseliş önemli Antalya'dan.
Her geçen gün üstüne koyuyor. Zor bir iş yapıyor. Ben hep söylüyorum. Ben yaptığı işe çok saygı duyuyorum. Çok e, büyük bir fedakarlık yapıyor Ebrar. Pozisyon değiştirmek, smaçör ve pasör çaprazı arasında özellikle kadınlarda daha da zor bir şey.
Hı hı.
Bunu yapabilen çok fazla oyuncu da yok. Yani milli takımda farklı pozisyonda oynayıp kulüpte farklı pozisyonda oynamak ki kulüpte çok dominant bir oyuncu.
Hı hı.
Bu pozisyonda belki dünyanın en iyi on oyuncusunun içinde Ebrar pasör çaprazı pozisyonunda.
Tabii tabii.
Yani bu durumdayken böyle bir fedakarlık yapıp bunu yapmak, ben her zaman bunu söylüyorum, söylemeye devam edeceğim.
Evet.
Onun bu takımdaki katkısı bence çok büyük. E, o yüzden e, onu çok ayrı bir noktaya koyuyorum ben. E, ve performansı da her geçen gün gelişiyor. Tekrar adapte oluyor smaçör pozisyonuna. E, son maçta da bunu gösterdi. Çok iyi atak yaptı. Servis karşılamada belki en iyi oyuncumuzu sahanın içinde. E, hata yapmadı yanlış hatırlamıyorsam Amerika Birleşik Devletleri maçında.
Direkt hatası yok.
E, yani performansı yükseliyor her geçen gün. Geçen seneki performansına doğru yaklaşıyor. Bir de iyi maç oldu mu ekstra motive oluyor.
Ekstra ekstra.
Onun motivasyonu bence e, onu ileriye taşıyan unsurlardan biri. Amerika'yı gözüne kestirmiş. Bir önceki günde Kore maçında dinlendi. Koç onu oynatmadı. E, bence onun da etkisi var. Biraz fiziksel olarak da iyi gözüktü, dinlenmiş gözüktü. E, en iyi e, turnuvanın başından beri en iyi fiziksel durumda olduğu maç Amerika Birleşik Devletleri maçıydı. Bence gün be gün bütün takım yükseliyor ama Ebrar'ın yükselişi de son maçta gözle görüldü. Sadece performans değil, fiziksel olarak yükselmesi de bence önemli.
Hı hı hı. Şimdi Hande'nin yokluğunu hissettik mi diye soracağım. Çünkü servis karşılamada özellikle Amerika maçında ciddi sıkıntılar yaşadık.
Hı hı.
Buna rağmen maçı kazandık. Ee, gerçekten oyuncularımız müthiş bir karakter koydular ortaya. Özellikle dördüncü seti farklı kaybettikten sonra beşinci sette ciddi dezavantajlı bir şekilde başladıktan sonra e, problemlerimize rağmen o karakteri sahaya koydular.
Hı hı.
Müthiş bir e, geri dönüşle seti ve maçı aldılar. Ama yine de yani ben şahsen Hande'nin yokluğunu zaman zaman e, maçlarda, Amerika'daki maçlarda hissettiğimizi düşünüyorum.
Ya özellikle servis karşılamada e, arkada defansta hissediyoruz. Ekstra bir servis karşılayıcı oldu artık Hande. Aynı şekilde defansta da çok iyi defans yapan bir oyuncu. Blokta da yani bu sezon ciddi bir gelişim gösterdi. E, Ben de oyunun içinde zaman zaman özellikle servis karşılama sıkıştığımız dönemde çok hissettim. Zaten buradaki programlarımızda da hep söylüyoruz. Hande'nin e, bu takım için e, rolü çok önemli. O rolü oynayabilen e, çok fazla oyuncumuz yok kadronun içinde.
Hı hı.
Onu en iyi oynayabilecek kişi Hande. E, o yüzden de Hande'nin yokluğunu zaman zaman hissettik.
Hı hı.
Ama burada bir artımız daha var. Derya bence e, ekstra katkı sağladı. Özellikle atakta e, baktığımız zaman Derya'nın e, takımın en skor üçüncü oyuncusu durumuna geldi ki ilk ayakta sadece bir maç oynadı ona rağmen.
Evet. O istatistikleri de alalım. Sen bu arada yorumuna devam et.
Evet. E, yani Derya'nın bence ataktaki performansı bizim için önemli. E, sorumluluk alıyor. Özellikle yüksek gelen paslarda manşeti kötü aldığımız zaman, servis karşılamayı kötü aldığımız zaman ya defanstan açık çıkan toplardan sonra atak yüzdesi, atak potansiyeli ve kapasitesi bence bizim için önemli. O umut veriyor bizim takıma. Yani toplam elli üç sayı almış. kırk dört tane hücum sayısı var Derya'nın da. Bu da bence e, ilerisi için önemli bir e, adım milli takım açısından. Yani,
İlk üç maçta hiç oynamadığını da söyleyelim bu arada yani.
evet, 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 evet.
İlk üç maçta hiç oynamadığı, sonrasında yaptı bu istatistikleri. Derya Cebecioğlu.
Ben açıkçası Derya'nın performansını beğendim. İleriye doğru da gittiğini düşünüyorum. Yani burada çok önemli bir şey var. Öncesinde iyi bir sezon geçirmedi. Japonya, Vakıfbank, bunu hep söylüyoruz. Bir ritim yakalayamadı Vakıfbank'ta da.
Evet.
O yüzden milli takım da bu ritmi yakalamaya çalışıyor. Santarelli de ona şans veriyor iyi oynadıkça. E, bence bence iyi kullandı şansını ki bu kadar zor e, maçlarda servis karşılamada Ebrar'la birlikte Derya'nın oynaması aslında kağıt üzerinde bence çok öngörülmeyen bir şeydi.
İyi de kullandı şansı.
Benim de aslında çok fazla beraber oynayabileceklerini, bu kadar uzun süre beraber oynayabileceklerini düşünmüyordum. Yani bir maç oynarsınız, belki oyunun belli bir bölümünde oynarsınız ama bütün ikinci ayağı neredeyse Derya ile birlikte oynadı Ebrar.
Hı hı.
Ona rağmen e, bu ayağı dört galibiyetle bitirdik.
Evet.
İşte bunda da atağın önemi var. Servis karşılamada iyi oynayamasak da çok iyi ya da beklediğimiz kadar iyi oynayamasak da Derya'nın ataktaki katkısı ve Ebrar'ın ekstra atak performansıyla smaçörler bence bu işin üstesinden geldiler. İlerleyen dönem için de bence e, belki Hande iyileştiği zaman tekrar Hande ile oynayabiliriz ama iyi bir B planı oldu. Atağı güçlü, file üzerinde güçlü bir takım şu anda bu ayakta oynadığımız takım. Güzel bir B planı oldu bence bizim için de. Aynı zamanda Ebrar için de bir yedekleme şansı oldu Derya'nın bu performansı.
Şimdi sekiz maç geride kaldı arkadaşlar. Ee, biz altı galibiyet ve iki yenilgiyle şu an için beşinci sıradayız. Japonya set averajıyla, aynı şekilde İtalya'da yine set averajıyla milli takımımızın e, önünde yer alıyor. E, şu anda önümüzde dört maç daha var finaller öncesinde. Ya görüntü şu ki bu dört maçın ikisini kazandığımız takdirde biz yine finallerde olacağız. Öyle görünüyor açıkçası. Geçen sene üç yenilgi almıştık, finallere gitmiştik. Şu anda da iki yenilgimiz var.
Bir ya da maksimum iki maç kaybedeceğimizi düşünüyorum. Belki de yine dörtte dörtle.
Hı hı. Yani yedi sekiz galibiyet şu anda gözüken e, finalleri garantileyebilir gibi gözüküyor.
Evet. Evet.
Burada ilginç bir durum var. Şimdi e, bu senenin farkı diğer yıllardan, V N L'den olimpiyata gidecek takımlar belli olacak.
Tabii tabii.
Olimpiyattaki e, olimpiyata gidecek takımların devamı bu turnuvanın sonunda belli olacak. E, o yüzden bazı takımlar çok asılıyorlar. E, mesela Japonya var buradan gitmeye aday. İtalya muhtemelen garantiledi. Bana kalırsa Japonya da e, çok yüksek ihtimalle gidecek gibi gözüküyor.
Gidecek.
Aynı şekilde Çin, büyük bir avantajı var Çin'in de. E, burada iki takım arasında ciddi bir mücadele var. Kanada ile Hollanda arasında.
Hollanda.
Muhtemelen Kanada-Hollanda maçı var son ayakta. Üçüncü maçları. O maçı kazanan herhalde olimpiyata gidecek gibi. Yani e, aslında ben bu düzenin bu son e, noktasını çok sevmedim. Çünkü garantileyen takımlara karşı oynuyorsun. E, herkesin amacı olimpiyata gitmek değil. Buradan garantilemiş takımlar var. Onların yaklaşımı farklı. Mesela İtalya e, ilk ayakta tam takımla oynamadı. Ondan sonra garantilemiş olsaydı ne olacaktı? Sırbistan bunun en büyük örneği. Yani Sırbistan çok önemli oyuncularını buraya getirmedi. Olimpiyatı garantilemişti ve birini yenip birini yenmemesi halinde, kaybetmesi halinde belki olimpiyata gidecek takımı belirleyecek.
Evet.
İşte Brezilya, biz, Polonya.
onuncu sırada şu anda Sırbistan.
Evet. Yani o yüzden e, bu son noktası iyi değil ama son şeyde artık adaletli hale geldi. Çünkü Kanada ve Hollanda'dan birisi gidecek herhalde.
Evet.
Gözüken o. Yani e, çok değişik maçlar var son ayakta da.
Hatta Sırbistan için şu açıklamayı da yapayım ben. Hong Kong'da Giovanni Guidetti takımın başında olmayacak.
Hı hı.
Saim Pakkan olacak. Ee, Giovanni Guidetti as takımla olimpiyat hazırlıklarına başlayacak. Yani eğer vize almamış bir Sırbistan olsaydı dediği gibi Milletler Ligi'ne yaklaşımları son derece farklı olacaktı.
Hı hı. Evet.
Şimdi bize dediğimiz gibi iki galibiyet yeterli olacak ama biz tabii ki her maçı kazanmak için oynuyoruz. Hong Kong'da da tüm maçları kazanmak için oynayacağız. Rakiplerimize bakalım. Tayland, Dominik Cumhuriyeti, Çin ve Brezilya. Tayland çok zayıf göründü bu yıl ee, ve şu anda da Tayland'ın aldığı galibiyet sayısı sadece iki zaten ama finallerin ev sahibi direkt olarak finallerde olacaklar.
Evet.
Dominik Cumhuriyeti iyi girdiler, sonrasında duruldular. İki galibiyette kaldı onlar da.
Hı hı.
Finallerden uzaklar şu anda bayağı. Son e, performansları, son maçlardaki performansları pek iç açıcı değil ama onlar da olimpiyatta olacaklar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çin ve Brezilya, onlar, yani Çin zaten olimpiyat için asılıyor. Brezilya her turnuvaya asılan bir ekip ve Brezilya da yenilgisiz. Nasıl bir hafta bekliyor bizi?
Evet yani şimdi bizim için şöyle bir kritik noktası var bu haftanın. E, belki son Brezilya maçı dünya sıralamasını değiştirecek maç. Yani Brezilya bizi yenerse dünya sıralamasında bir numaraya çıkabilir.
Evet.
E, onların da Polonya maçı var. İlk maçları Brezilya-Polonya. O da önemli bir maç. Aynı şekilde Polonya'da V N L'in sonunda bir numaraya çıkma şansı olan ülkelerden biri.
Evet.
E, burada daha farklı bir şey göreceğiz. Sadece finalin üçüncü ayağı değil, dünya sıralaması için de bir numarada kalabilmek için de bir mücadele ya da bir numaraya çıkabilmek için de bir mücadele göreceğiz. Bence bu haftanın ilginç yanlarından biri bu. Yani kazanan takım tabii ki ikimizi de yenerse birinci olur.
Polonya çok uzakta değil. on beş puan farkla bizim arkamızdalar. Tabii.
Zaten hem Brezilya'yı hem Türkiye'yi yenerse e, Polonya birinci olur bu ayağın sonunda. Bu ayağın sonunda dünya bir numarası değişebilir. İki numarası da değişebilir. Yani ciddi bir dünya sıralamasında değişim görebiliriz. Ama biz bütün maçlarımızı kazanırsak yine bir numara olmaya devam edeceğiz.
Bir numarayız tabii ki.
İki tane önemli maçımız var bence bu ayakta. Tayland ve Dominik'e karşı çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Ee, ama
Dominik zaman zaman ama son yıllarda bize ters geldi. Yani fizik gücü olarak.
evet. Ama Dominik çok asılmıyor bu turnuvaya gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Biraz daha sanki finallere kalmak istemiyor ve olimpiyat hazırlık süresini biraz daha uzatmak istiyormuş gibi geldi bana.
Son beş maçlarını kaybettiler.
Evet. Evet, yani çok öyle bir şey görmedim, direnç görmedim Dominik'te. Çünkü o olimpiyata kaldıkları dönemki o hava bence yok takımın üzerinde.
Yok.
Ya olimpiyatı hedefliyorlar ya da artık onunla tatmin oldular bundan sonrası için. Onlar için önemli bir hedef çünkü olimpiyata kalabilmek.
Evet, bundan sonra ben finalleri hedeflediklerini düşünmüyorum şahsen.
Zaten matematiksel olarak da bence çok şansları yok şu saatten sonra.
Hı hı.
Ama Çin ve Brezilya maçları güzel maçlar olacak. Çin açısından tabii olimpiyat ta kalma açısından önemli olabilir. İlk iki maçını Bulgaristan ve Almanya'yı kazanırsa bence matematiksel olarak garantiliyor olimpiyatları gibi geliyor bana.
Evet.
Çünkü bu sefer şeye de kalabilecek, finallere de kalabilecek. E, Olimpiyata gidebilmek için V N L finallerinde kalabilecek. Ama e, Çin her zaman tehlikeli bir takım. Bir ekol bizim için kolay bir maç değil.
Hı hı.
Ne kadar eski gücünden uzak da olsa bence Çin yine de bizim için önemli bir maç, zorlu bir maç olacak. En son maçta Brezilya. E, bence iki takım birbiri arasında değişik bir rekabet başladı. Biraz Brezilya'da, evet, Brezilya oyuncular da mesaj gönderiyorlar sürekli bize ama bizim oyuncularımız da çok severler böyle mesajlara sahada cevap vermeyi.
Evet, sosyal medya rekabeti var.
Bence güzel bir final olacak. Aslında üçüncü ayak olmasına rağmen bir final gibi olacak. Çünkü belki olimpiyat finali, belki de dünya sıralaması değiştiren maç olacak.
Çok güzel iki maçla bitireceğiz bence.
Evet.
Yani üçüncü haftayı çok çok güzel iki maçla bitireceğiz. Çin ve Brezilya arka arkaya iki mükemmel maç bizleri bekliyor olacak. Ama ilk iki maç bence takvim çok güzel. Yani Tayland ve Dominik'i yeni finalleri garantilemek ve sonrasında en azından zihinsel olarak Çin ve Brezilya maçlarına rahat çıkmak bizim için son derece e, önemli olacak diye düşünüyorum. Çin Brezilya bu maçlar için neler söyleyeceksin? Brezilya'yı biz Ebrar'a vermiştik. Hani Ebrar <laughs> zaten evet, Ebrar çünkü oldukça hırslıydı.
Plakayı almıştı.
Amerika mücadelesinde de Vargas keza ekstra hırslı görmüştük. Muhtemelen Brezilya e, mücadelesinde de bu oyuncuları ekstra hırslı göreceğiz.
Şimdi fikstür dediğin gibi e, bence güzel çünkü e, sakatlanan oyuncularımızın toparlanması için biraz daha fazla süresi olacak. Hem de form yakamaları için belki iki maçta da Hande'yi, eğer Hande o zamana kadar toparlarsa sahaya atıp biraz daha iyi durumda bu iki maça çıkmasını sağlayabiliriz.
Hı hı.
Bu da bir avantaj.
Evet.
Yani Çin takımı e, tabii tehlikeli bir takım ama ben bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Kazanacağımızı düşünüyorum Çin'e karşı. Brezilya bence çok e, olabilir ama şöyle bir şey var.
Çin garantilemiş olur belki.
Bir de finaller var. Yani finallere e, gidemezse belki rakiplerinden, gerçi rakibi de kalmadı artık. E, Çin'in çok geçmeleri de kolay değil gibi gözüküyor e, puan sıralamasında.
Evet, çok büyük fark var. Mesela Hollanda Çin'in otuz yedi puan gerisinde.
Evet ama işte Hollanda finallere kalıp e, eğer yukarıdaki takımlardan birini yenerse on beş puan civarında puan, puan alıyor. Yani Türkiye, Brezilya, Polonya'dan birini yenerse e, işi değiştirebilir. Ama onun rakibi aslında orada e, Hollanda değil gibi sanki. Çünkü e, Çin'in çok zor, evet. Bence çok zor Çin'in geçmesi artık.
Evet. Bir galibiyet fark var.
Zor gözüküyor.
Çin de yedinci sırada şu anda. üç yenilgileri var.
Evet.
Yani iddiası olmasına rağmen Çin'in ben e, çok üstün bir oyun oynadığını düşünmüyorum.
Evet, evet. Kesinlikle öyle. Yani
İtalya'ya mesela üç sıfır kaybettiler.
evet, İtalya çok dominant oynadı o gün.
Evet.
Ee, yani şimdi Hollanda tarafında da tabii.
Japonya'ya da üç bir kaybettiler. Yani en, en önemli rakipleri mesela Japonya'ydı.
Tabii.
Çünkü Asya'dan giden takım da yoktu.
Tabii, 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 tabii. Şimdi Asya birinciliğini Japonya aldı. Asya'dan gidecek takım Japonya şu anda.
Japonya aldı. Japonya oldu.
O yüzden evet, dünya sıralaması kaldı.
Şimdi dünya sıralaması kaldı sadece Çin için.
Yani ama hala Çin'in tabii Japonya'ya geçme şansı var ama bence e, yani Japonya daha iyi gözüküyor şu ana kadar oynadığı oyunla.
Evet.
Bence fikstürde de bir avantajı var Japonya'nın. Kore, Kanada, Sırbistan ve Amerika Birleşik Devletleri ile oynuyor.
Ama Kanada Çin'i üç bir yendi. Çin'in bence en sürpriz yenilgisi.
Evet. Evet. Yani Kanada için de sürpriz bir galibiyetti o. Olimpiyat sıralamasında hala onların kalmasını sağlayan galibiyetlerden biriydi bence.
on bir puan almışlardı.
Tabii. Yani şimdi Çin'in maçlarına bakıyoruz. Bulgar, Bulgaristan, Almanya iki tane kazanabileceği maç var. Sonra Türkiye, Polonya. Yani onların da fikstürü bence biraz daha sıkıntılı gibi Japonya'ya göre.
Finallere kalamayabilirler.
Yani bence kalırlar. Orada kalamayacak takım sanki Hollanda gibi geliyor bana. Sırbistan, Amerika, Kanada, Kore. Yani üç tane kazansa bile oradan Hollanda kalamayabilir gibi dört galibiyeti var çünkü Hollanda'nın.
Hollanda'nın fikstürün ama Çin'in de beş. Hani Çin evet belki set averajı puan vesaire.
Yani
Bakalım, bakalım yani sonuna kadar gidecek bu rekabet.
evet. Evet, güzel bir çekişme var.
Öyle görünüyor.
Evet, bu olimpiyat çekişmesi sonuna kadar devam edecek. Bizim rakiplerimize gelecek olursak yani Çin, ben geçeceğimizi düşünüyorum Çin maçını. Bir büyük bir problem yaşamazsak sahanın için, ama Brezilya maçı yine Amerika maçı gibi çok büyük bir mücadeleye sahne olacak. Brezilya çok dengeli oynuyor, az hata yaparak oynuyor.
Evet.
Çok motive gözüküyor hem V N L'e.
Çözdüler mi pasör çaprazı problemini sence?
Yani Rosa, Rosa Maria ile bence bir ritim tutturdular. Yani son maçlarda Rosa Maria'nın bence performansı gerçekten e, takıma katkı sağlıyor. Aynı şekilde Ana Cristina bence atakta liderlik yapıyor. Yani her maçta birilerinden katkı almayı başarıyor Brezilya.
Hı hı.
Şimdi Ana Cristina, Gabi ve Rosa Maria üçlüsüyle e, oynuyorlar köşede.
Hı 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 hı.
E, Her maçta bir dengeli katkı sağlıyorlar. Yani bir tanesi yirmi beş sayı alıyorsa öbürü yirmi, öbürü on beş alıyor. Sonraki maç değişiyor. Yani kendi aralarında bir denge yakaladılar. Daha önce bunu bence bu kadar iyi yakalayamıyorlardı.
Evet.
Rosamaria bu kadar işin içine giremiyordu. Yani bazı maçlarda yani Rosamaria dengeli oynuyor şu anda benim gördüğüm.
Bir smaçör, bir pasör çaprazı, o da gitti geldi hani Ebrar gibi bir, bir öyle bir böyle derken sanki çaprazda verimli oluyor gibi.
Evet, evet. Evet, o kendi o artık e, pasör çaprazıyım ben dedi zaten.
Evet.
dört numaradan bence e, kulüpte de kullanmıyorlar. O yüzden o da bir avantaj Rosamaria için. Tabii burada Taysa ile Karol'ün performansı var. E, Karol de bence müthiş bir katkı sağlıyor Ana Karol.
Son yıllarda taşıyor zaten Brezilya'yı.
Hem blokta hem atakta çok sert bir karakter. Takımı ittiren bir karakter. Ben daha önce antrenörünü yaptım. Nilüfer'de beraber çalıştık.
Ya müthiş bir oyuncu ya.
Yani hayranlıkla çalıştığım oyunculardan biri. Bir antrenmanda bile şöyle hafif yani düşük olduğunu falan göremezsiniz. Herkesten fazla ekstra çalışır. Yani fitness mesela her gün fitness yapmak ister. Her gün çalışır. Yani sabah akşam sabah akşam hiç durdurak bilmeden çalışan müthiş bir karakter. Yani o takımda da bence Brezilya takımında da e, takımı ittiren karakterlerden biri sahanın içinde. Tehlikeli bir takım Brezilya yükseliyor. Yani benim beklentimin üzerinde e, gidiyorlar. Çünkü pasör çaprazı konusunda bu kadar katkı alacaklarını, bu kadar çabuk katkı yükselteceklerini ben tahmin etmiyordum.
Evet.
Tempolu da oynuyorlar, hızlı da oynuyorlar sahanın içinde.
Çünkü takımda kendine yer bulmakta da zorlanan bir oyuncuydu Rosamaria.
E, tabii yani
Son yıllara baktığımızda direkt oynayan bir oyuncu değildi.
evet. Yani şimdi Kisi'den beklediği performansı alamadı. Çünkü istikrarlı oynamıyor ve çok hata yapmaya açık bir oyuncu. Bir gün otuz sayı alıyor, öbür gün üç beş sayı alıyor ve ekside bitiriyor bazı maçı. Yani o yüzden bence daha dengeli bir oyuncuyu tercih etti.
Fiziksel gücü de koyamıyordu Kisi.
Evet, evet.
Rosamaria koyuyor.
Ya Rosamaria biraz daha şey, yani aslında Kisi yüksek bir oyuncu ama istikrarlı değil. Yani ne blokta istikrarlı ne atakta istikrarlı. Rosamaria ne yapacağı belli. Artık o mesajı veriyor bence. Ben böyle oynuyorum. Çok küçük inişlerim çıkışlarım var. Yani çok yukarıya çıkarmam sizi Vargas gibi ya da Egonu gibi ama çok da aşağıya düşürmem mesajını veriyor. O yüzden takım dengeli oynuyor. Brezilya takım bence tehlikeli bir takım haline geldi bizim için.
Ama
Olimpiyattaki büyük rakiplerimizden biri olabileceğini de gösteriyor bu performansıyla.
biri. Şimdi Brezilya'nın avantajı dediğin gibi yani her yerde kaliteli oyunculara sahipler. Pasör çaprazının da çok üst düzey bir oyuncu olmasına ihtiyaçları yok. Çünkü takım oyunu oynuyorlar. Yani herkesten verim aldıkları için olağanüstü bir pasör çaprazına dediğin gibi Vargas'a, Boşkoviç'e ya da e, Egonu'ya şu an için ihtiyaç duymuyor Brezilya.
Hı hı. Evet, evet, evet. Çok dengeli oynuyor. Tabii. Bir de şimdi dört numarada Gabi ile Ana Cristina var. İkisi de atak potansiyeli olan oyuncular. Yüksek atak potansiyeli var. Yani e, çok fazla sayılara ulaşabilirler set başına ikisi de.
Ki Ana Cristina çok sürekli de oynamadı Fenerbahçe'de.
Tabii, tabii. Ama sezonun sonunda zaten o yükselişi yakaladı. Burada da bence devam ediyor. Bu takımda e, Bana kalırsa Ana Cristina'yı kesebilecek bir oyuncu yok. Bergman o seviyede değil yani. Bergman bu takımda da ne kadar yer bulur bilmiyorum.
Tabii ki.
Başka da zaten bence o seviyede smaçörleri yok.
Bir servis karşılamacı olarak belki.
Yani servis karşılama da Bergman. Ya ben güvenmiyorum açıkçası. Ya bu seviyede şu anda bu seviyenin oyuncusu değil. Ara sıra girer bir maç iyi oynar ama ikinci maç soru işareti.
Peki son olarak kaç galibiyet bekliyorsun?
Yani buradan en az üç galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Yani buradaki önemli olan konu biz acaba asılacak mıyız sonuna kadar? E, bütün maçları yine kazanmayı oynayıp dünya bir numarası devam etmek için asılacak mıyız? Yoksa garantiledikten sonra acaba e, bir takımı toparlanması için biraz zaman vermek için son maçta Brezilya maçında bir rotasyon yapar mıyız?
Brezilya maçı final olur. Dediğin gibi.
Yıpranmasın diye takım. Çünkü dört gün sonra finaller başlayacak.
Bence düşün.
V N L finalleri.
Bence düşünmezler bunu.
Burada önemli olan konu sıralama eşleşmesi.
Evet.
Ya biz geçen sene bu konuda e, bir yandan şanslıydık, bir yandan şanssızdık. Şimdi e, çapraz eşleşmeler olacak bir sekiz arasında.
Hı hı.
Orada da tercihler bence belirleyebilir. Hem Brezilya tarafında hem bizim tarafımızda. Yani belki daha kolay bir yol çıkabilir. Maç kaybetmemiz avantaj bile olabilir orada. Çünkü bu kaybettiğimiz sıralamayı V N L'in finallerinde tekrar geri alabiliriz. Doğru bir yoldan gidersek. Yani bu hesaplar da işin içine girebilir bence son maçtan önce.
Şimdi tabii orası çok ince bir hesap, tutturamayabilirsiniz de.
Evet.
Ee, bakacağız. Şu an için beşinci sıradayız ve görünen o ki Japonya ile oynuyoruz. Şu şekilde biterse biz çeyrek finali Japonya ile oynarız.
Çok zor. Yani ben tercih etmem Japonya ile oynamayı açıkçası.
Ben de hiç, hiç tercih ettiğim bir rakip değil.
Yani tamam biz ilk maçtan daha iyi durumdayız şu anda ama daha farklı olacaktır. Ama Japonya her zaman bizi zorlar. Ha, biz yeneriz yine ama çok yıpranırız gibi geliyor bana.
Evet. Yani bir basamak çıkan mesela şu anda bir puan önümüzde İtalya. üç olursak Kanada ile oynarız. Daha iyi.
Yani Kanada Kanada gelebilir mi?
Tercih ederiz.
Ondan da emin değilim. Kanada kalamayabilir.
Tabii tabii. Yani şu an için diyorum ben.
Amerika Kanada'yı geçebilir sıralamada.
Hı.
Yani Amerika dört galibiyetli, Kanada beş galibiyetli ama Amerika geçebilir de.
Her şey olabilir. O zaman yorumlara bekleyelim. Sizce milli takımımız Hong Kong'da dört maçta kaç galibiyet alır ve grup aşamasını kaç galibiyetle kaçıncı sırada tamamlar? Finallere nasıl gideriz? Lütfen yorumlarda belirtin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. on bine doğru gidiyoruz. Sizlerin desteğiyle çok teşekkürler. Yayını da lütfen beğenelim. Alper çok teşekkürler yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya tekrar birlikte olacağız. Hong Kong'daki maçları da an be an değerlendireceğiz. Hoşça kalın.
Aslında var ya, bunu her hafta yapmak lazım.
Aynen abi.
Hem ter atarız, hem spor ya.
Vestel sundu.